Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Havalar ısındı, yaz geldi. Pencerelerimizi açmak istiyoruz. Özellikle yüksek katlarda oturanlar pencereleri açıp havalandırmak istiyor ama küçük çocuklar var. Buradan sarkabilir, bir şeyin üstüne çıkıp aşağı düşebilir, Allah korusun. Bunun önüne geçmek için yani iki tane kilit kullanacağız. Bunları size göstereceğim hangileri olduğunu. Kilitlere geçelim. Evet arkadaşlar, iki tip kilit kullanacağız. Birisi şu klasiktir. Bunu her yerde görmüş olabilirsiniz. Bunu hep pencereyi tamamen kilitlemek için ve pencere açık hava aldığında pencerenin rüzgarla kapanmaması ve bu boşluğun devamlı açık kalması için kullanacağız şu kilidi. Bu basittir, bir on lira bir şeydir. Önemli olan bize bu kilittir. Çocukların sarkıp düşmemesi için pencereyi böyle belirli bir mesafe açar. Ee, onun dışında kilidi vardır. İstediğiniz zaman açıp kapatabilirsiniz. Bu iki kilidi kullanırız. Bu da yirmi beş liradır. Bunları şimdi monte edeceğiz. Bunun içinde ne var? Bunu da göstereyim size. Şöyle montaj şekli var. Nasıl monte edebileceğinizi göstereyim. Her türlü kapıya, çelik kapıya, ahşap kapıya uydurabilirsiniz. Burada yanında dört tane akıllı vida ile geliyor. Ee, malum pencerelerin içinde demir olduğu için o demiri delmek için akıllı vida gerekiyor. Şöyle bakın, bir anahtarı var. Şöyle açabiliyoruz. Bakın şöyle açıyoruz. Şöyle yaptığımız zaman kapatıyoruz. Anahtar kilit mantığı aynısı burada işliyor. Bu şekilde bir sistemi var. Şimdi bunların uygulamasını yapacağız hep beraber. Hadi bakalım. Bu arada camımızı gazeteyle sardık arkadaşlar. Çünkü yansıma yapıyor. Yansıma yaptığı için yaptığımız işlemi göremeyebilirsiniz. Onun için yansıma yapmaması gazeteyle sardık. Sonra sökeceğiz. Şimdi öncelikle bunu yapıyoruz. Bakın şu kilidi takıyorum. Şöyle vidası var. Bir tane buraya. Evet. Evet arkadaşlar, bunun montajı bu kadardı. Kapaklar varsa takarsınız görüntü açısından. Bakın şöyle penceremizi açıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle kilitliyoruz. Şöyle yaptığımız zaman penceremiz açılmıyor. Bakın bu bunun içindir. Şimdi ikinci kilidimizi takıyoruz. Şunu bir daha açalım. Bakın bunun içinde çelik yay var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama çelik sayesinde kopmuyor. Öncelikle kilidimizi nereye konumlandıracağını buluyoruz. Bu kilit kısmı üste geliyor. Şu aşağı geliyor. Şöyle bir akıllı vidamızı alıyoruz. Matkapımızın ucuna geçiriyoruz. Şu şekilde buraya atabiliriz. Şu şekilde alıyoruz. Basıyoruz. Evet, birinci vidamızı attık. İkinci vidamızı da atıyoruz.
Şimdi bu şekilde kilit çalışmaz tabi. Penceremizi şöyle istediğimiz zaman açabiliriz. Şimdi bunu ayarlayacağız arkadaşlar. Bunu pencerenizin ne kadar aralık olmasını istiyorsanız ona göre mesafeyi ölçün. Mesela bu kadar mı? Şu kadar mı? Şöyle. Şuraya atalım. Şuraya. Evet. Şu mesafe iyidir. Tam bunu da bu şekilde şöyle yapıyoruz. Bunu da evet, işlem bu kadar arkadaşlar. Evet, şimdi penceremizi bir deneyelim. Bakalım ne kadar açılıyor. Evet, bakın arkadaşlar, mesafe bu kadar. Şöyle beş parmak. Daha fazla gelmez arkadaşlar. Bu penceremiz böyle ama bu bunu çekiyor. Rüzgar estiği zaman karşı tarafta ceyran yaparsa bu kapanır. Hava almaz. Bunun için pencereniz açık olduğu zaman şunu da açıyoruz. Böyle önüne bırakıyoruz. Bu rüzgar yapsa, ceyran da yapsa ama bu gelir, buna dayanır. Gene bir açıklık kalır arkadaşlar. Hem güvenli olur hem de estetik olur. Faydalı bir şekilde. Mesela buradan bir şey kullanmak istiyorsunuz. Kilidi var arkadaşlar. Şu şekilde takıyoruz. Çeviriyoruz. Bakın açıldı. Penceremizi kullanabiliriz. Daha sonra tekrardan kilitlemek istiyorsak takıyoruz. Şöyle. Evet, bakın kilidimizi de çıkarıp güvenli bir yere koyabiliriz. Çocuklar ulaşmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.